Fanatik. Marcao'ya iki İtalyan devinden kanca. Lazio ve Marsilya maçlarında kusursuz oynayan Marcão için Roma ve Napoli Galatasaray'a teklif hazırlığında. İki kulüp iki maç sonra ligde cezasını tamamlayacak olan Brezilyalı stoperi canlı izleyecek. Marsilya deplasmanından bir puanla dönen Galatasaray'da maçın yıldızı Marcão oldu. Brezilyalı stoper, Napoli ve Roma'nın dikkatini çekti. İki takımı da etkilemeyi başardı. Napoli ve Roma'dan temsilcilerin Marsilya karşısında genç stoperi gözlem altına aldığı öğrenildi. Marcão'nun performansıyla iki kulübün yetkililerini de fazlasıyla etkilediği ifade ediliyor. Ligde de seyredecekler. Hem Napoli'nin hem de Roma'nın ligde cezası iki maç sonra bitecek olan futbolcuyu gözlemlemeye devam edeceği öğrenildi. İki kulüp de devre arası için teklif hazırlığında. Taban fiyat on beş milyon euro. Kısa bir süre önce sözleşmesi uzatılan Marcão için on beş milyon euronun altındaki teklifler değerlendirmeye alınmayacak. Fatih Terim, Brezilyalı yıldızın devre arasında gitmesini istemiyor. Takvim. Anlık Galatasaray haberleri G S Haber ile telefonunuzda, Twitter ve Telegram'da. Günün haberleriyle podcast olarak Spotify ve Apple Podcast'lerde.